İmansız, siz. Benim Allah'ım da yok, kulum da yok. Bunu da yayınla. Yayınla çocuğum, tamam, korkum yok.
Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Yok, çocuk okuturum. Bura şart, bura bura var ya. Bektaşi'nin biri kalkmış haca gitmiş. Hacılarına haca gitmiş Konya'da. Sormuşlar ona, şimdi durmuş böyle bakıyor, taş maş atmıyor ha. Diyorlar ki ya niye hoca niye taş atmıyorsun falan diyorlar. Ya taş oradan değil burada burada diyor. Şeytan orada değil burada diyor. Doğru mu? Doğru mu? Biz şu anda berbat bir durumdayız ve Avrupa bize gülüyor. Hani Avrupa bizi kıskanıyordu ya. Şimdi bize gülüyor. Biz berbat bir durumdayız. Gençlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz ağlayasım geliyor. Öğrenciler böyle hastaneden geliyor mu? Eli kelepçeli 4-5 tane birbirine bağlamışlar ya. Ne yaptı bu çocuklar? Ya hırsızlık mı yaptı bu çocuklar? Hakkını aradı, çıktı, konuştu, konuşacak. Herkes konuşuyor. Ya konuşanı içeri atıyor. Her türlü pisse dışarı atıyor ya. Olmaz. Bu böyle olmaz. Bir kere o adamın ne olduğunu ben ta çocukluğundan beri biliyorum. Yukarıdaki de biliyor. Ya ayıp ya. Sen önce bir kendini hatırla. Sen neydin? Acında ölüyordun. 8 aileli bir çocuktun. Yayınla çocuğum, tamam mı bunu? Sen acında ölüyordun. Baban Rum'du, anan Çingeneydi ya. Ya ben komşuyduk ya. Ayıp, ayıp, ayıp. Yaptığı hareketlerin hiçbiri kıskandı. Rezil etti. İmam Başkanı mahvetti. Çoluğu çocuğu mahvetti. Herkesi mahvetti. Mahvetti. Ülkeyi mahvetti ya. İstanbul'u mahvetti. Ben şimdi kent lokantasına girdim. Önce yemekler öyle miydi? Ne yapsın insanlar? Perişan oldular. Yani yeter artık. Yeter gerçekten. Ben Avrupa'ya gidip geliyorum. Çocuklarım orada okuyor. Her türlü pislik var ya burada ya. Geliyorum çok şükür diyorum ya. Ya adamlar insan gibi ya, sana merhaba diyor. Seni insan yerine koyuyor. Yabancı yerli demiyor. Ya biz ne olacağız? Halimiz bir Türkiye ne oldu? Ne oldu? Ben 70 yaşındayım. Ben daha hayatımda böyle birini görmedim. Tamam mı? Çok şeyler geldi geçti, sol oldu, sağ oldu, şul oldu, bu. Ama ben böyle bir şey görmedim. Yani bu berbat bir şey. Sen halkın düşmanı mısın ya? Sen zaten Tamam Rum ol. Rum da insan. Bari insan ol. İnşallah bu devran döner. Herkes rahat eder yerinde diye düşünüyorum. Ama kul hakkını da ona hiç helal etmiyorum. Zehir zıkkım olsun. Aldı Kur'an'ı eline, sanki kimse Kur'an bilmiyordu. Kimse o şeyi bilmiyordu ya. Bu kadar önce kimsenin dini yok muydu Türkiye'de? 65 yaşında, 60, ama 70 yaşındayım halen insanlar Kur'an'ını da bilir, dinini de bilir, bilen bilir, bilmeyen de bilmezsin yani ne olmuş, ne olmuş? Yani çok kötü. Tarikat paramızı yedi, onu getirdi oraya koydu. Olan budur. Tamam mı? Senin benim paramla geldi oraya oturdu. Başka bir şey değil. Halen hakkımızı yiyor. Bir tane ilaç aldım şimdi. Kanser hastasıyım. 200 lira para ödedim ya. Niye ben emekli bir insanım. Ben niye ödeyim 200 lira ya? Ben aldım 12 milyon para zaten. Çok kötü ablacığım. Durumumuz çok kötü. Allah herkesin yardımcısı olsun, kurban olduğum.
Nerede varsa kötülük yapanın da Allah belasını versin. Allah bir tek onların ya diyorlar, Allah bizim. Benim Allah'ım da yok, kulum da yok. Bunu da yayınla. Tamam mı? Allah buranda buranda. Bektaş'ın dediği gibi. Sen adam olursan Allah da o, kul da o. Hepsi o. Heh, sen adam olursan. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Yayınla çocuğum, tamam, korkum yok. Korkum yok. Bitmişiz ya. Ben yani 12 milyon alıyorum. İnan ki ayın ortasında bitiyor. Bir de yani bir şey, hani bir şey aldığım da yok. Etmet aldığım da yok. Yani bunu inan. Para bir şey yapmıyor. Gidiyorsun bir markete iki bir şey alıyorsun, para bitiyor. Gençlerimiz yazık günah, öğrencilerin ya dersinde kaldı, kitabında kaldı. İmansız. Tövbe estağfurullah. Vallahi ağzım da bozuldu.